İbrahim Hocam, ortopedik olarak neler yapıyoruz?
Ortopedi kendi başına derya deniz bir branş. Biz ne yapıyoruz? Biz travma cerrahisi yapıyoruz. Bunun içerisine kalça kırıkları, ayak bilek kırıkları, el bilek kırıkları ve omuz kırıkları ve diğer uzuv kırıkları giriyor. Bunların ameliyatını gerek cerrahi gerek cerrahi olmayan tedavilerle gayet başarılı bir şekilde uyguluyoruz. Spor cerrahisi yapıyoruz. Spor cerrahisinin içerisine menisküs yaralanmaları, çapraz bağ yaralanmaları, omuzda gördüğümüz tendon yaralanmaları giriyor. Bunların ameliyatını da kapalı uygulamalarla gayet başarılı bir şekilde yapıyoruz. Biz protez cerrahisi yapıyoruz. Bu daha çok yaşlı hastalarda gördüğümüz dizde, kalçada ve nadir olarak gördüğümüz omuzdaki eklem kireçlenmelerine protez uygulaması yapıyoruz. Biz el cerrahisi yapıyoruz. Bunun içerisinde genelde iş kazaları, parmak ezilmeleri, tendon kopmaları, tendon kesileri, damar sinir yaralanmaları ve daha ileri boyuta gidecek olursa parmak ve uzuv kopmaları giriyor. Bunların ameliyatlarını da çok başarılı bir şekilde uygulamaktayız.